Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Küçük bir rehber videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi videoları canlı yayında çekiyoruz genelde. Ee, canlı yayına katılıp bize bir merhaba derseniz çok mutlu oluruz. Ee, çekinmeyin, buyurun gelin ve e, like atıp yorum atıp beğenmeyi, ya pardon, like beğenme oldu zaten. Beceremiyorum şu YouTuber'lığı ama işte o YouTuber'ların dediği şeylerden siz de yaparsanız beğenin, paylaşın bir şeyler. Ee, daha fazla kişiye bu bilgileri ulaştırmış olalım. Bu video ile alakalı bir tane video çekmiştim. Ee, oyuna geri döndüğüm süreçten sonraki süreçte çok e, göstererek anlatmadığım için havada kalıyordu bazı şeyler. Ee, bu daha net olacak. O videoyu da kaldırmış olacağız zaten. Bu ne? Bu bir haftalık görev arkadaşlar. Bahsettiğimiz şey bedava Tungrad yüzük alma şansı e, diye zaten başlıkta da e, görüyorsunuz. Şimdi su altında iki yüz otuz A P'lik bölgedeyim ben şu anda. iki yüz otuz A P'lik bölgede ortadaki şu alandayım. Dışarı çıkmıyorum. Üstümde e, D P yok çünkü. Dışarıya doğru yürümeyeceğim. E, şimdi bu bölgede <clears throat> aşağıda iki yüz seksenlik bölgede kadim yaratığın pulları mıydı? Neydi? Öyle bir item düşüyor. Şu. Aynen, kadim yaratığın pulları. Bundan beş tane alıp birleştirdiğinizde burası Velia'yı görüyor. Eğer beş tane pazarcınız yoksa, işte bir tane depocunuz varsa Velia'daki bir çarınızın üstünde birleştirip bunu, yani birleştirdiğiniz, elde ettiğiniz item şu oluyor. Kadim yaratık figürü. Bunu deponuza koyup deponuzdan üstünüze çekebilirsiniz. Görev şartı şu. Sanırım elli altı level ve üstü bir karakteriniz olması gerekiyor. Buraya getirdiğiniz. Ekstra bir şart yok diye biliyorum. Belki daha düşük level de olabilir. Benim bildiğim elli altı. Ee, <coughs> e, buraya getiriyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bunu açtığınız zaman, yani bu görevi aktifleştirdiğiniz zaman sağ tıkladım. Bakın görev haftalık diyor. Haftalık görev açıldı. Ee, şöyle iki tane ödül paketi alıyorsunuz. Ödül paketinin içinden çıkan şeyler şunlar. İşte Tungrad yüzük, kırmızı parça, siyah parça, cart curt bir sürü şey. Hatta siyah parça yok galiba. İşte kara büyü kristali, engerek, histriye falan. Bunlar çıkıyor. Engerek, ben bir kere engerek, iki kere histriye çıkarmıştım. Engerek jin atmıştı hatta sonra komik bir şekilde. Bunlardan e, yüksek ihtimalle zaten e, içinden çıkan parçaları da göreceksiniz birazdan. İçinden çıkan şeyler verdiğiniz parayı karşılıyor. Yani acaba parasına değer mi, kumar mı falan diye düşünmeyin. Garanti verdiğiniz para çıkıyor. Şart şu şekilde: bir saat içerisinde bu kadim mühür dediğimiz şey respawn oluyor burada. Biz görevi tamamladığımız zaman, buna gidip R R yapacağız şimdi. Görevi tamamladığımız zaman bir tane boss çıkıyor. Boss'u kesmek zorunda değilsiniz. Boss'un içinden de loot atıyor.
Boss'u işte yüksek gear'la ancak kesiyorsunuz. Zor bir boss. Partili falan da öneriliyor hatta. Ee, işte biraz zor bir boss. Kesiyorsunuz her neyse. Boss'un içinden de yüksek ihtimalle Tungrad yüzük ve kırmızı parça vesaire alabiliyorsunuz. Hatta ben bir kere deneme için yaptığımda hem kırmızı parça hem Tungrad yüzük ikisini birlikte almıştım. Gelip görevi verdiğimde Sisid'in parçası ve kırmızı almıştım. Tek bir şeyden <laughs> üç tane yüzük almıştım komik bir şekilde. Tamamen yapalım deneyelim falan diye yapmıştık. Daha fazla uzatmıyorum. Ee, bu durum bu şekilde. Bir saat içerisinde bir kere yapılıyor. Zaten global bir yazı geçiyor. İşte Valencia birde şu, e, su altının bilmem nesi açıldı diye. Şöyle verelim. Su yukarıya doğru çıkacak şimdi. Bir saniye. Görevi aldım. Bakın su patladı, yukarıya doğru çıktı. Gördünüz. Ee, bir süre sonra boss çıkıyor. Haberiniz olsun. on beş dakikaydı galiba. on beş dakika sonra boss çıkıyor. Sonra bir saat sonra tekrardan bu ortadaki şey çıkıyor. Her server'ın kendine göre cooldown'u var. Serverlardaki cooldown'ları şey yapmayın. Her gün yapamıyorsun Heisenberg. Söylediklerimi lütfen iyi dinleyin. Bu bir haftalık görev. Haftada bir kez yapılıyor. Perşembe, çarşambayı perşembeye bağlayan gece yarısı sıfırlanıyor. Haberiniz olsun. Sizlerle beraber açalım. beş taneyi pazardan aldığımızı farz ediyorum. bir nokta iki M olduğunu farz ediyorum. altı M verdim toplamda. Şunları da pazara atayım. Beraber görelim. Şöyle. Şunları da depoya atayım. Üstümde hiçbir şey yok. Şöyle bakın. Bir tane kapras, hatta iki tane kapras. Şu tozla beraber. beş tane hafıza attı. Zaten beş tane hafıza kendisi otomatik <laughs> olarak on beş M para yapıyor. Kaprası da var, bilmem nesi de var. Burada herhangi bir şekilde yüzük drop'u alamadım. Ama genelde yüzük drop'u alıyor insanlar, görüyorum ben. Haftalık görevlerinizi bu şekilde bir tane karakter bırakarak yapabilirsiniz. Ee, bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Ee, kendinize çok iyi davranın. Oyundan keyif almaya bakın. Ee, videoları beğenip paylaşıp daha fazla insana ulaşmasını sağlarsanız da çok memnun olurum. İyi oyunlar.